Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 153. video var ve sayfa 296'dan devam ediyoruz. Gençler sizlerle beraber daha önce çapı gören çevre açının 90 derece olduğu konusunu işlemiştik ama bunu açı kısmında işlemiştik. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu uzunlukla birleştiriyoruz. Bakalım bu bildiğimiz bilgi uzunlukta nasıl işimize yarayacak? Bunu göreceğiz. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi gençler yine dik üçgenler bizim için çok önemli. Ne diyorum? Bak çemberde çapı gören çevre açının ölçüsü 90 derece. Bunu hatırlıyorum, bunu anlatmıştım. Neden? Çünkü AB çapsa çap benim çemberimi iki eşit parçaya bölüyordu. O zaman AB'nin üstte kalan açısının ölçüsü 180 derece, altta kalan açısının ölçüsü 180 derece oluyor. Değil mi? Ve unutma ki çevre açıda yay neydi? Açıyı gören, daha doğrusu yayı gören açının iki katı yayın ölçüsüydü. O zaman yayın ölçüsü 180 ise neyin iki katı 180? 90'ın. Demek ki çevre açımız 90 oluyordu. Mantık buydu. Hızlıca hatırladıysak örneğimize bakalım. Acaba bunu uzunlukta nasıl kullanacağız? Sana diyor ki AB bir çap. Evet. Ve burada CD ile AB'nin dik kesiştiğini söylüyor. Yani burayla buranın dik kesiştiğini söylüyor. Okey. Hocam tıkandım. Ne yapacağım? Hemen hakkında bir şeylerin gelmesi lazım. Ne verilmiş? Çemberin çapı verilmiş. Okey. Bir de bu çapı gören bir tane çevre açı verilmiş. Madem bir çevre açı var ve bu çevre açı çapı görüyorsa o zaman çapı gören çevre açı 90 derecedir formülünü uyguladım. Çok iyi. Peki madem bunu da uyguladım, ne yapacağım sonrasında? Hocam hemen aklıma dikten dik indiğini gelmesi gerekiyor. Şimdi dikten dik iniyorsa hangi kuralı uyguluyorduk? Öklit kuralını uyguluyorduk. Öklit kuralı neydi? Binlerce defa anlattım. Hala da anlatmaya devam edeceğim. Çok önemli, çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Dikten dik indiğinde H, P ve K diyoruz. H kare eşittir P çarpı K'ydı formül. Okey. O zaman burada H'ımız ne? 4. 4'ün karesi 16. P'miz ne? 2. K'mız ne? X olsun. Bilmiyorum. O zaman X buradan ne geliyor? 8 geliyor. Yani DB uzunluğunun 8 santimetre olduğunu buldum mu? Buldum. Bana diyor ki çemberin yarıçapı. Çemberin yarıçapını bilmiyorum ama hocam burada AB uzunluğunu biliyorum. Neydi bu? Çaptı. Yani sen çapın 10 santim olduğunu biliyorsan yarıçap 5 santimetre oluyor. Hadi geçelim bir diğer sorumuza. Baktım ve diyor ki bana AB varmış, çapmış, B noktasında teğetmiş. Okey. Madem B noktasında teğet, hocam teğet doğrusu olduğuna göre sonuçta şurada bir yerde bir O merkezi var ve o zaman demek ki burası teğete dik geliyor. Okey. Yani BC ve AB dik kesişiyorlar. Bunu kendimiz çıkarımını yaptık. Ama ne işimize yarayacak? Bilmiyorum.
Bakacağız. Peki başka ne yapabilirim? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Size her zaman söylediğim bir şey var. Hiçbir şey gelmiyorsa aklınıza ne yapacaksınız? Yarıçapı kullanmanız gerekiyor yani bir şekilde. Merkezle çevredeki bir noktayı birleştir, yarıçap bul. Bununla bunun eşit olması bizim ne işimize yarayacak? Yaramayacak. O zaman bu da boşa gitti. Peki o zaman aklınıza başka bir şey gelmesi lazım. Not. Hocam aklına hiçbir şey gelmiyorsa, eğer merkezle bir noktayı birleştirdim ve yarıçapı da kullanmaya çalıştım, bu da bir işine yaramadıysa yapacağın en önemli ikinci şeyden bahsediyorum. Yani en önemlisi neydi? Yarıçapı kullanabilmek. İşe yaramadıysa yapacağın en önemli ikinci şey de şudur. Diyorsun ki çapı gören çevre açı, aman yazamıyorum ama çapı gören çevre açı 90 derecedir. Bu bilgiyi kullanmamız lazım. Şimdi çap neresi? AB. Çapı gören bir çevre açı nerede oluşturabilirim? Aa, bak burada BD'yi birleştirirsem eğer ne oluyor? Hocam ADB, yani şurası çapı gören çevre açı oluyor ve 90 derece. Bak şimdi elinde birebir 90 derece oluşturdum. Ayrıca şuranın da 90 derece olduğunu bulmuştum ya. Dikten dik geldi mi? Geldi hocam, daha ne isterim? Hemen aklıma ne geliyordu? Öklit geliyordu. Bu şekilde 90'dan 90 indiğinde H, P, K, H kare eşittir P çarpı K. H'ım bilmiyorum. X diyemem. X demeyeyim. A diyeyim. Hocam A'nın karesi eşittir. P'miz 9, K'mız 1. Yani A kare eşittir 9. Demek ki A'mız 3'müş. O zaman burası 3 oldu mu? Oldu. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Nasıl bulacağım X'i? Hemen şuradan görmemiz lazım. AD, DB ve AB'yi birleştirdiğim zaman burada oluşan üçgen nedir? Dik üçgendir. Şuraya senin için çiziyorum. Hocam şurası 3, şurası 9, burası X ise 9'un karesi 81 artı 3'ün karesi 9 eşittir x'in karesi. Hipotenüs uyguladım. Yani x kare eşittir 90. X eşittir kök 90. O da ne yapar? 9 çarpı 10 olduğu için 3 kök 10 oldu. Demek ki x dediğimiz ifade 3 kök 10 santimetre oluyormuş. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber çember üzerindeki uzunluklarla ilgili konu kısmımızı bitirdik. Yandaki alıştırma sorularını mutlaka çözüyorsunuz. Çok önemli. Hemen ardından alıştırma sorularımız ve uygulama testlerimiz var. Bunları da çözüyorsunuz. Bunlar da çok önemli. Ve ondan sonrasında da tekrar çemberin çevresi ve alanını bulmaya yönelik işlemleri yapmaya geleceğimiz diğer videomuzda görüşürüz. Bay bay.